Evet arkadaşlar, çarpma ve bölme son derece düz işlemlere sahipti. Direkt çarpıyordum, direkt bölüyordum. Ama toplama çıkarmada küçük bir detay var. Kök içi aynı olan sayıların katsayıları toplanır. Başka türlü toplama yapılamaz. Kök içleri aynı olan sayıların katsayılarını, yani şu önündeki sayıları toplayıp çıkarabileceğim. Yani iki ile yediyi burada toplayabileceğim. Çünkü ikisinin de kökün içi aynı. iki kök beş artı yedi kök beş. iki ile yediyi topladığımda dokuz kök beşi elde etmiş olacağım. İçerileri toplama asla yok arkadaşlar. İçeriler hiçbir zaman toplanmıyor. Şimdi buraya geldim. beş kök üç, üç kök iki, iki kök üç, kök iki. E burada kök üç olanlar var, kök iki olanlar var. Kök üç olanlar kendi arasında, kök iki olanlar kendi arasında toplanabilir. Başka bir şey yapılamaz. Mesela burada kök üçün önünde beş var. Buradaki kök üçün önünde iki var. beş ile ikiyi topladığımda yedi tane kök üçümün olduğunu görüyorum. Artı üç tane kök iki, kök iki. Bunun önünde bir şey yok ya. Gizli bir koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani üç ile biri topluyorum. dört tane kök iki olmuş oluyor. Cevabım yedi kök üç artı dört kök iki. Diğer bir örnekte hepsinin kök altı olduğunu görüyoruz. Şu son kök altının önüne yine bir koyuyorum. sekiz artı dokuz eksi bir. sekiz, dokuz daha on yedi, bir çıkardım on altı. Yani cevabım on altı kök altı.